Merhaba sevgili arkadaşlar. Bu videomuzda e-ticaret sitemizin genel ayarlarını nasıl yapabileceğimizi öğreneceğiz. İşlemlerimizi sağlayabilmek için Sistem, Mağazalar kısmına tıklıyoruz. Buradan kalem butonuna tıklıyoruz. Öncelikle meta başlığı ve meta açıklamasını doldurmamız gerekmekte. Peki meta başlığı ve meta açıklaması ne anlama geliyor? Google'a gelip herhangi bir şey arattığınızda Google arama sonuçlarına bakarsanız eğer, şu görüntülemiş olduğunuz mavi renkli kısma meta başlığı, alt kısmına ise meta açıklaması denmektedir. E-ticaret sitenizle alakalı başlığınızı ve açıklamanızı sırasıyla eklemeniz gerekmektedir. Örnek olarak sitemizin adı ismetbutik.com olduğu için buraya sitemizin adresini ve sloganımızı bu şekilde ekleyebiliriz. Bir iki cümleden oluşan meta açıklamamızı da bu şekilde eklememiz yeterli olacaktır. Zamanla Google'da sitemiz bu şekilde görünecektir. Meta kelimeleri kısmını boş bırakıyoruz. Mağaza sekmesine geçip mağaza adımızı ve sahiplik bilgilerini doldurabiliriz. Bu kısımların doldurulması zorunludur ve değiştirmeniz kesinlikle gerekmektedir. Bu şekilde bilgileri doldurduktan sonra açık adresimizi ya da sadece şehir olacak şekilde adresimizi buraya ekleyebiliriz. Bu kısımlar sitemizde hiçbir yerde görünmeyecektir. E-posta adresimizi dolduruyoruz. Varsa telefon numaramızı dolduruyoruz. Fax varsa onu doldurabilirsiniz. Görsel varsa sitenizin logosunu buraya ekleyebilirsiniz. Buradaki yükle butonuna tıklayıp bilgisayarınızdan herhangi bir görseli seçip aç demeniz durumunda sitenize yüklenmiş olacaktır. Sitemizin logosunu bu şekilde buraya yükledim. Bu logo da aynı şekilde sitemizde hiçbir yerde görünmeyecektir. Mağazanızın belirli çalışma saatleri varsa buradaki bilgiyi doldurabilirsiniz ve bununla alakalı bir açıklama eklemek isterseniz de buradaki açıklama kutusunu doldurabilirsiniz. Mağazanızın fiziksel adresi neredeyse ya da varsa buradaki bilgileri değiştirmek isterseniz değiştirebilirsiniz. Buradaki bilgiler standart bilgilerdir. Siz kendi adresinizle güncelleyebilirsiniz. Seçenek kısmında değiştireceğimiz bir işlem yok. Resim sekmesine geçtiğimizde mağazamızın logosunu buradan kalem butonuna tıklayıp yine aynı şekilde seçiyoruz. Favikonumuz ise sitemizin tarayıcıda sol yukarıda görünecek olan ikonudur. Yükle butonuna tıklayarak bilgisayarımızda daha önce hazırlamış olduğumuz favikonu aç diyoruz ve sonrasında seçmemiz yeterli olacaktır. Mağazamızın logosu sadece e-posta alım gönderimlerinde kullanılacaktır. Hiçbir yerde görünmeyecektir. E-posta kısmını ise bir sonraki videoda detaylı bir şekilde anlatacağım. Sunucu kısmında değiştireceğimiz hiçbir şey yok. Ayarlarımızı bu şekilde yaptıktan sonra kaydet butonuna tıklıyoruz.
Ve mağazamızın genel ayarları başarılı bir şekilde değiştirildi uyarısını görüntüleyebilirsiniz. Sitenizin adresini tarayıcıda yeni bir sekmede açıp mouse'la üzerine geldiğinizde meta başlığınızı ve favikonunuzu görüntüleyebilirsiniz. Zamanla Google'da siteniz bu şekilde indekslenecek ve Google arama sonuçlarında bu şekilde görünecektir. Ayarlar kısmında eklemiş olduğumuz logo ise sitemizin herhangi bir yerinde görünmüyor. Bu logoyu ilerleyen videolarda nasıl değiştirip güncelleyebileceğimizi öğreneceğiz. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Eğer bu videoyu beğendiyseniz ve daha fazla kişinin faydalanmasını istiyorsanız videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki derse geçmek için ekrandaki videoya tıklamanız yeterli olacaktır. Gelecek videolarda görüşmek üzere.